Baba, Kays dua et bize Leyla'nın kabilesinin yenilmesi için. Mecnun. Leyla'nın kabilesi yenilmez ki. Leyla, leylaktan yaratılmış. Üstünden rüzgar geçse leylakın rengi değişmez ki. Leyla gecelerin demirinden, kılıçlarınız ona işlemez ki. Her gün doğan güneş onun izinde sanki, bin yılda olsa yine ona yetişemez ki. Atlarınızın kulağında onun sesi, onun aydınlığında var olan perilerin sesi. Hep Leyla'ya doğru giderler ama Leyla'ya bir türlü varamazlar ki. Leyla dağların işareti, kerameti, çöller, ovalar dağların tepelerine ulaşamaz ki. Leyla nerede sanki? Her gece çadırımızın tam ortasında belki. Siz onu sonsuz ufukta da aramakla bulamazsınız ki. Her gece hurmaların üstünde ay Leyla'ya el etmez mi? Vadilerden gelen sular baharda içenleri Leyla'nın gözleriyle sarhoş etmez mi? En yüksek bilgilerle yüceltilmiş Leyla'nın kabilesi, bir yüce kabile, Tanrı gölgesi. Sanki geleceğin Horasan erenlerinden bilge, kılıç kullanırlar yiğitler gibi. Var bütün bunlardan da ötede Leyla'nın göze görünmez askerleri. En büyük ordu Leyla'nın gözleri, sabah çeşmeleri dolduran gümüş perileri, sizi ta yüreğinizden yaralar. Ansızın bakarsınız, göğsünüzün ortasında bir bıçak yarası gibi dayanılmaz bir ağrı, kıskıvrak bağlar bin tuzak gibi Leyla'nın saçları sizi. Leyla'nın kabilesi yeraltı suları gibi, çağıldar derinden derine, sizi boğar bir altın büyü mahşerine. Gelin, sığının bir af belgesi gibi Tanrı'ya açılmış Leyla'nın elleri, ben o ellerin aydınlığında yürüyorum doğduğum günden beri. Bulurum yolumu onunla aydan mahrum, yıldızlardan mahrum en karanlık kış geceleri. Leyla'nın ayrılığı en keskin bir kara kış gibi ve varlığı yakıcı yaz öğlesinin güneşi. Gidin yanın, kavrulun siz de benim gibi, siz ey sabırsız kumların çekirgeleri. Altın altına gider, bakır bakıra doğru, ipek altınla beraberdir, kürk dilberlerin boynunda. Dua cennet ülkesine ait, beddua lanetlenmişler için. Leyla'ya karşı akıldan geçen her kara düşünce, cehennemin mimarı olur bizler için. Cehennem bizim için, biz lanetlenmişler için. Kendi ellerimizle kendimiz cehenneme çevirdik içimizi. Sizi bilmem ama cehennemimden memnunum ben. Belki ateş dökülen pencerelerimden bir kurtuluş işareti alırım.
Leyla'nın ülkesinden yansın ellerim, kollarım, ayaklarım. Belki böylece bir kanada kavuşurum beni Leyla'ya götürecek. Gözlerimin küle çevrilmesinden görünmeyen bir dünyanın sağlığına kavuşurum da gökten, yerden, gün ve ay gibi alın yazımıza yol gösteren Tanrı nimeti yıldızlar gibi bana gelir Leyla, Leyla'nın gözleri. Leyla'dan öteye gidilmez ki. Leyla Kaf Dağı ve Çin Seddi. Leyla ötesinde meleklerin bile yandığı son sınırlar ülkesi. Yaratılışın sonu ondan ötesi. Leyla ölümüne susamış birinin içmesi gibi. Son yudumu bardaktaki. Leyla bir kaynak gibi. Kim kurtarabilir içerek çöllere hükmeden suları bir kaynaktaki. Taşların ortasında Leyla'nın gözleri. Leyla köşe köşe, göz göz şiirin ortasında. Leyla diyorsam kesik yanaklarıyla Leyla, üç köşeli dünyasıyla, okuyla, yayıyla, yaylasıyla, acımasıyla. Leyla diyorsam şu bizim gerçek Leyla. Biz seni işte böyle seviyoruz Leyla. O gitti, bize ağlamak kaldı kala kala.